Evet gençler, permütasyon kombinasyon olasılıkla başlayacağız. İlk olarak saymanın temel ilkelerinden bahsetmemiz gerekiyor. Toplama yoluyla sayma diyoruz. İki ayrı işlemden birincisi A farklı şekilde, ikincisi B farklı şekilde yapılıyorsa bu işlemlerden birincisi veya ikincisi A artı B farklı şekilde yapılır diyor. Biz veya bağlacını gördüğümüz zaman toplamamız gerektiğini anlıyoruz burada. Hemen soru üzerinde bakalım. Bir sınıfta 12 kız ve 13 erkek öğrenci vardır. Şuradaki V değil gençler, buradaki V veya değil. Sorunun kökündeki V V'ye bakacağım. Bu sınıftan bir kız veya bir erkek kaç farklı şekilde seçilir diyor. Veya bağlacını kullandığı için bir kız seçmem için 12 kız arasından seçeceğim. 12 artı diyorum veya dediği için 13 erkek vardı, artı 13 eşittir 25 şeklinde cevap gelecektir diyoruz. Kemal'in 4 pantolonu ve 3 pantolonu ve 4 kazağı vardır. Buna göre Kemal bir pantolonu ya da bir kazağı kaç farklı şekilde seçebilir diyor. Ya da işte veya anlamı taşıyor bizim için. Bir pantolon seçeceksem 3 pantolonumuz vardı. Bunların arasından 4 kazağımız vardı. Topladığımız zaman 7 farklı şekilde seçim yapabiliyor diyoruz. Çarpma yoluyla sayma. Aynı şekilde biraz önce veya bağlacımız vardı. Bu sefer de V bağlacımız varsa eğer ki soru kökenimizin içerisinde bu sefer biz değerlerimizi çarparak sonuca ulaşıyoruz. Yalnız her zaman V kelimesi geçmeyebilir. Sorunun kökeninden V'yi çıkarabilmek, anlayabilmek gerekiyor diyoruz. V bağlacı kullanıldığında iki işin de yapılması gerektiği anlamı çıkar. Geçen seneden mantık konusundan hatırlayın. İki işin de yapılması gerektiği, hem birinci işin hem ikinci işin mecburen yapılması gerektiği anlamı çıkıyor. Her zaman V kelimesiyle değil bu mantıkla aramamız gerekecek. 3 kız ve 5 erkek arasından bir kız ve bir erkek diyor. Bakın V'yi gördüm. 3 kızımız vardı, 5 erkeğimiz vardı. V bağlacı olduğu için direkt çarpma yoluna gittim. 15 farklı şekilde seçilebilir diyoruz. 10 kişilik bir sınıfta bir başkan, bir başkan yardımcısı. Bakın bir başkan ve bir başkan yardımcısı diyor. Öncelikle ben bu sınıftan bir başkan seçeceğim. Kaç tane adayım var? 10. Birini başkan seçtik. Bu 10 kişiden birini başkan seçtik. Geriye kalan 9 kişi arasından bir başkan yardımcısı seçeceğim. Başkan yardımcısı için adayımız 9. V bağlacını gördüğümüz için hemen çarpıyoruz. 90 farklı seçim yapılabilir diyoruz.
8 atletin yarıştığı bir yarışta ilk 3 derece kaç farklı şekilde oluşturulur demiş. Birinci gelen yarışmacı için 8 tane adayımız var. 8 tane atletimiz var. Bunlardan birisi birinci gelecek. Bunlardan birisi birinci gelince geriye kalan 7 atletten birisi ikinci gelecek. Bunlardan da birisi ikinci geldiğinde geriye kalan 6 atletten birisi de üçüncü olacak. Dolayısıyla 8 çarpı 7 çarpı 6 bizim cevabımız olacaktır diyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bir lokantada bulunan yemek çeşitleri aşağıda verilmiştir. 4 çeşit sulu yemek, 3 çeşit çorba, 5 çeşit tatlı, 2 çeşit salata. Bu lokanta bir menü içerisinde bir sulu yemek, bir çorba, bir tatlı, bir salata bulundurmaktaymış. Buna göre kaç farklı menü oluşturulabilir diyor. Bakın soru kökenine baktığımız zaman hiç V bağlacı görmüyorum ama şuradaki virgüller bile bana şunu anlatıyor. Bu menünün içerisinde mecburen bir sulu yemek, bir çorba, bir tatlı ve bir salata bulunacak. Dolayısıyla bunlar aslında V bağlacıyla bağlıymış gibi düşünmemiz gerekiyor. 4 farklı çeşit sulu yemek vardı, 3 farklı çeşit çorba vardı, 5 farklı çeşit tatlı vardı, 2 tane de salatamız vardı. Çarparsak 120 tane menü oluşturulabilir diyoruz. Evet. <clears throat> Şöyle bir soruya bakalım. Pelin bir kafeteryaya ait yalnızca sıcak içecekler kısmının yırtılmış olan bir menüyü elinde bulunduruyor. Menüyü görüyoruz gençler. Pelin bu kafeteryayı arayıp bir çeşit gözleme ve bir çeşit soğuk içecek veya bir çeşit poğaça ve bir çeşit sıcak içecek siparişi vermek istiyor. Kafeterya çalışanı bu siparişi 22 farklı şekilde verebileceğini söylüyor. Buna göre bu kafeteryada kaç farklı sıcak içecek vardır? Yani şu yırtılan kısımda kaç farklı içecek vardır şeklinde bir soru. Hemen bakıyorum şurada. Bir çeşit gözleme diyor. Kaç farklı gözlememiz var? 3. Kıymalı, ıspanaklı, patlıcanlı. V diyor. Hemen çarpıyorum. Bir çeşit soğuk içecek diyor. Soğuk içeceklerimiz su, ayran, limonata, portakal suyu olmak üzere 4. 12 ihtimalim var. Veya diyor, veya diyor. Orası bir dursun. Bir çeşit poğaça. Poğaçamız iki çeşit peynirli patatesli, bakın iki çeşit. Bir çeşit de sıcak içecek. Kaç tane sıcak içecek olduğunu bilmiyorum. X tane sıcak içecek. V dediği için bunları da çarpıyorum. Burada da 2x ihtimalimiz var. Bakın burada 12 ihtimal var. Burada 2x ihtimal var. Bunların arasına veya bağlacı koyduğuna göre ben bunları toplayacağım. Bana da kasiyer demiş ki 22 farklı şekilde verebiliyordun demiş. Burası 22 demiş. Hemen 12'yi diğer tarafa atıyorum. 2x eşittir 10. X eşittir 5. Yani 5 farklı çeşit sıcak içeceğimiz varmış diyoruz.
Evet. Yol sorularımız var. A'dan B'ye 4 farklı yol görüyorum. B'den de C'ye 3 farklı yol görüyorum. 4 tane de soru sormuş. Bu sorulara bakalım. Bütün soru kalıplarını içeriyor aşağı yukarı. A'dan C'ye kaç farklı yolla gidilebilir diyor. A'dan C'ye gidebilmek için öncelikle A'dan B'ye gideceğim 4 farklı şekilde. İşim bitmedi bakın. Mecbur bu yolu kullanıyorum. O yüzden çarpı. B'den de C'ye 3 farklı şekilde gidiyorum. 12 farklı şekilde gidebilirim. İkinci sorumuz. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilip dönülebilir? Bu sefer iş gidip dönmek. Dolayısıyla bakın gidiyorum 4. B'den C'ye gidiyorum 3. İşim bitmedi. Geri döneceğim daha. C'den B'ye dönüyorum 3. B'den A'ya dönüyorum 4. Çarparsak 144 farklı şekilde gidip dönebiliyormuşuz diyoruz. A'dan C şehrine gidişte kullanılan yolları dönüşte kullanmamak şartıyla kaç farklı şekilde gidilip dönülebilir diyor. Gidiyorum o zaman A'dan B'ye 4, B'den C'ye 3 dedim. Gittim. Bir de dönüşü var. Yalnız gidişte kullandığım yolları kullanmayacağım. Şunlardan herhangi birisini kullanmıştım 3 yoldan. Geriye kalan 2 yolu kullanabilirim. Çarpı. Aynı şekilde şu 4 yoldan birini giderken kullanmıştım. Onu kullanmayacağıma göre 3 farklı şekilde diyorum. Çarptığımız zaman 12, 36, 72 farklı yolumuz var diyorum. Aşağıda da çok benzer bir soru var. Çok dikkat edilmesi gereken bir soru var. A şehrinden C şehrine gidişte kullanılan yolu dönüşte kullanmamak şartıyla ya da kullanılan güzergahı dönüşte kullanmamak şartıyla da diye de sorabilir. Burada şu iki soruyu birbirinden ayıran bir detay var gençler. Yollar diyorsa işte şuradan kullandığım yolu, yani şöyle diyelim. Mesela giderken şuradan gittik, bir de şuradan gittik diyelim. Şuradan gittik. Bu ihtimalle şuradan bir renk değiştireyim. Bu ihtimalle şu ihtimal şuradan gittim, şöyle gittim. İhtimali farklı yolları anlatıyor bize. Ama alt kısımda gidilen yol dediği zaman ben şu ikisini de kullanamayacağım. Ben şu ikisini de kullanamayacağım. Yani böyle bir durumda şu ortaya çıkıyor. Böyle bir durumda şu ortaya çıkıyor. Giderken bakın 12 farklı şekilde gidebiliyorduk. 12 farklı şekilde gidebiliyorduk. Dönerken bu yolu kullanmayacağım. Bu gittiğim bir yolu kullanmayacağım. Dolayısıyla 12 farklı yol vardı. Bir yolu kullanmadığıma göre 11 farklı yol kaldı. Buradan da 132 farklı gidiş dönüş yapılabileceğini söylüyoruz. Bakın yolları diyorsa farklı, yolu diyorsa ya da güzergahı diyorsa farklı düşünmemiz gerekiyor.
Evet, yine bir soru, bu sefer dışarıdan da yollar atmışlar bakın. A'dan D'ye kaç farklı şekilde gidilebilir diye soruyor. Hemen ilk önce A'dan C'ye bir varalım. C'den de D'ye gideriz. A'dan C'ye varabilmek için ya şu dışarıdaki iki yolu kullanacağım, direkt varacağım ya da şu B'yi kullanarak içeriden gideceğim. B'yi kullanarak gitsem A'dan C'ye 3, A'dan B'ye gittik, 2 de B'den C'ye gittik. Çarpıyorum. 6 farklı yol diyorum. Artı bakın A'dan C'ye gittim, benim şu anlık işim bitti. Bir de buna ek olarak şuradaki iki yolla da gidebilirim. Artı 2 tane de bu şekilde yolum var diyorum ben. 6 artı 2'den 8 farklı yolla A'dan C'ye gidiyorum. İçeriden 6 ihtimal, dışarıdan da 2 ihtimalle gittiğime göre toplam 8 durum. Bir de D'ye gidebilmemiz lazım. D'ye de 3 farklı yolla gidiyoruz. Çarpı 3 dediğimiz zaman 24 farklı yol olmuş oluyor. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla 3 basamaklı sayılar yazılıyor. Kaç tane sayı yazılabilir? Evet, böyle durumlarda şöyle kutular açıyorduk. 3 basamaklı dediği için 3 tane kutu açıyorum. Birinci basamağıma yazabileceğim sayılar 1, 2, 3, 4, 5. 5 farklı sayı yazarım diyorum. İkinci basamağımıza yine 5 farklı sayı yazarım. Üçüncü basamağımıza yine 5 farklı sayı yazarım. Bunları çarparsak 125 tane farklı sayı yazabiliyorum diyorum. Hemen ikincisine baktım. Rakamları farklı kaç tane diyor. Rakamlar farklı olacaksa birinci basamağımıza 1, 2, 3, 4, 5'ten 5 farklı sayı yazıyorum. Birisini kullandığım için geriye 4 farklı sayı kalıyor. Birisini daha kullandığım için geriye 3 farklı. Çünkü rakamları farklı diyordu. Bu değerleri çarpacak olursak da 20, 60 gibi bir sonuca ulaşıyorum. Kaç tane tek sayı yazılabilir diyor. 1, 2, 3 basamak açtım. Tek sayı olacaksa sonu ya 1 olacak, ya 3 olacak, ya 5 olacak. Hemen sonuna 3 ihtimalim geldi. Ya 1, ya 3, ya 5. 3 tane farklı ihtimalim var. Rakamları farklı demediği için buraya 5 sayının 5'ini de buraya da 5 sayının 5'ini de yazabilirim diyorum. 75. Rakamları farklı kaç tane çift sayı yazılabilir diyor. Yine bakın 3 tane açtım. Çift dediği için buraya 2, 4 gelebilir. 2 ihtimalim var. Bu sayılardan herhangi birisini kullandım. Bakın toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 5 sayım vardı. Bunlardan birisini kullandığım için, şuraya yazdığım için bunlardan birisini, geriye kalan 4 sayım var. Bunlardan da birisini buraya yazdığım için geriye kalan 3 sayım var. Değerleri çarpacak olursak 24 tane rakamları farklı sayı yazılabilir diyebiliriz. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7 rakamları kullanılarak 4 basamaklı bu sefer sayılar yazılacakmış. 4000 ile 6000 arasında olmasını istiyor. 4 basamaklı olduğu için 4 tane kutu açtım. 4000 ile 6000 arasında olacaksa birinci sayımız 4 olacak, yani 4000'leri ya da 5 olacak. 5000'leri oluşturacağım.
6 koyarsam 6000 küsur olur. 4000 ile 6000 arasında olmaz o zaman. Dolayısıyla ya birinci yani binler basamağımız 4 ya da 5 olacak şekilde iki farklı değer alabilir. Rakamları farklı demediği için buraya 6 tane, bakın 2'den 7'ye kadar 6 tane sayının altısında yazabilirim. 6 sayının altısında, 6 sayının altısında yazabilirim. 2 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 benim sonucum, cevabım olacaktır diyoruz. Rakamları farklı 5000'den büyük kaç tane çift sayı yazılabilir diyor. 5000'den büyük olacak, çift sayı olacak. 1, 2, 3, 4 basamaklı. 5000'den büyük olacağı için burası 5, 6, 7 yazılabilir. Çift olacağı için 2, 4, 6 yazılabilir. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Buraya da 6'yı koyabiliyorum. Buraya da 6'yı koyabiliyorum. Eğer rakamları farklı demeseydi sıkıntı yoktu. Yalnız rakamları farklı dediği için 6'yı başa koymakla sona koymak arasında yani buraya koyarsam buraya koyamayacağım. Buraya koyarsam buraya koyamayacağım. Dolayısıyla bir farklı bir durum oluşacak. Bu farklı durumu aşabilmek için ben soruyu ikiye ayırmam gerekiyor. Şöyle iki tane dörtlü çizdim. Sonu 6 olsun diyorum. Ya da sonu 2 ile 4 olsun diyorum. 2, 4, 6 olacaktı ya sonu. Sonunu 2, 4 diye ayırdım. Bir de sonunu 6 diye ayırdım. 6 diye ayırırsam normalde başına 5, 6, 7 gelebiliyordu. Buraya bu sefer 5 ile 7 gelebiliyor sadece. Dolayısıyla 6 gelemediği için 2 ihtimalimiz var. Buraya 1 ihtimalimiz vardı. Rakamları farklı dediği için bakın 6 tane sayının birini buraya birini buraya yazdım. Geriye kalan 4 sayı buraya, 3 sayı da buraya yazılabilir diyorum rakamları farklı olduğu için. 2 çarpı 3 8. 3 ile de çarparsak 24 farklı sayı yazıyorum. Sonu 6 olan 5 ve 7 ile başlayan. Bir de sonunun 2 ve 4 olduğuna bakacağım. Bu sefer başa 5 gelebilir, 6 gelebilir, 7 gelebilir. Sıkıntı yok çünkü 2 ile 4 bakın kesişmiyorlar. Dolayısıyla buraya 3 farklı sayı, buraya 2 farklı sayı yazabiliyorum. 6 tane sayım vardı benim elimde. Birini buraya yazdım, birini buraya yazdım. 4 sayım kaldı. Buraya da 3 sayım kaldı. Baktığımız zaman burayı çarpacak olursak 12, 24, 72. Burada 24, burada 72. Toplamda 96 tane sayı yazabiliriz diyoruz. Evet. Küçük olduğu için geçelim. Evet, hemen şöyle ilk soruya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 rakamları ile 5 basamaklı rakamları farklı diyor bakın. Rakamları farklı doğal sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanacak. Baştan 49. sayı nedir? Bunu çözelim, alttakine gerek yok. Baştan 49. sayıyı bulacağım. 5 basamaklı olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Ben şunu arıyorum. Küçükten büyüğe doğru sıralayacağım için ilk olarak başta bir 1 olsun diyorum. Başa 1'i koysam yani 10 binli sayıları kaç tane böyle sayı var diye bakıyorum. Başa 1'i koydum. Rakamları farklı dediği için buraya 4 sayı, 3 sayı, 2 sayı, 1 sayı. Toplamda çarpacak olursak 24 tane. 24 tane 1 ile başlayan yani 10 binli sayılardan 24 tane varmış.
Ben 49. sayıyı arıyorum. Şu an başı 1 ile başlayan 24 sayı var. Olmadı. Buraya 2'yi koyacak olsak yine aynı şekilde 24 tane de 2 ile başlayan sayı elde ederim. 2 ile başlayan sayı elde ederim. 24, 24 daha 48. sayıya geldim. 49. sayı demek ki bundan sonraki sayı. Yani 1 ile başlayanlar bitti, 2 ile başlayanlar bitti. Bir sonraki sayı 49. sayımız. O zaman 3 ile başlayan ilk sayı. O da küçükten büyüğe doğru yazacağımız için galiba böyle bir sayı oluşacaktır diyoruz. Aynı mantıkla alttaki soruyu da çözebiliriz. 1, 2, 3, 4 rakamlarını kullanarak yazılabilecek 4 basamaklı sayıların toplamı kaçtır? Sayıların toplamı kaçtır? Şöyle düşünüyorum. Yine 4 basamaklı diyor bakın gençler. Başında 1 olsa, yani başına 1 koysam yine. Buraya rakamları farklı olduğu için 3, 2, 1'den 6 tanesi 1 ile başlıyor. Aynı mantıkla 6 tanesi 2 ile başlıyor. 6 tanesi 3 ile başlıyor. 6 tanesi 4 ile başlıyor diyorum. Bu binler basamağı için söylüyoruz. Aynı mantıkla şuraya 1'i koysam 3, 2, 1'den 6 tanesi de şurası 1'dir. 6 tanesinde burası 2'dir. 6 tanesinde burası 3'tür. 6 tanesinde burası 4'tür. Aynı mantıkla 6 tane, aynı mantıkla 6 tanesinde hepsi vardır. Dolayısıyla ben şurasına gelebilecek 6 tane 1 var. 6 tane 2 var, 6 tane 3 var, 6 tane 4 var. Şu ifadeleri toplayacak olursam bakın, şu ifadeleri toplayacak olursam toplam 10 ediyor. 4, 3, 2, 1. Toplam 10 ediyor ve ben bunları 6 kere kullanıyorum. Dolayısıyla buranın ederi 60. Yalnız burası binler basamağı. 1000 ile çarpmak zorundayım. Burası da aynı şekilde toplayacak olursam 1'den de 2'den de 3'ten de 4'ten de 6'şer tane geliyordu. Toplayacak olursam yine 60 ediyor, yalnız yüzler basamağı. Aynı şekilde 60 ediyor, yalnız onlar basamağı. Aynı şekilde 60 ediyor, birler basamağı. Burayı toplayacak olursak ne gelir? Galiba şöyle bir değer gelir diye düşünüyorum. Devam edelim. Kümesinin elemanları kullanılarak yazılabilecek 3 basamaklı sayıların kaçında 4 bulunur? Kaçında 4 bulunur? Peki 3 basamaklı sayılar yazacağım. Ben burada hani 4'ün bulunma durumunu ya şu şekilde inceleyeceğim. Hani 4 burada olsun diyeceğim. Diğerlerini yerleştireceğim. 4 ortada olsun diyeceğim. Diğerlerini yerleştireceğim. 4 sonda olsun diyeceğim. Diğerlerini yerleştireceğim. Ama rakamları farklı da demiyor. 4 ikisinde de olabilir. 4 şu ikisinde de olabilir. 4 hepsi 4 de olabilir. Dolayısıyla buradan çıkmak birazcık zorlaşıyor. Ben o zaman şu şeye gideceğim. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartalım.
Ki bize istenen durum kalsın. Tüm durum dediğimiz 3 basamaklı sayılar yazmak. Rakamları farklı demediği için 5, 5, 5'ten 125 tane sayı yazabilirim. İstenmeyen durum ise bakın 4'ün bulunmasını istiyor. İstenmeyen durum ise 4'ün olmaması. 4'ün olmayacaksa 4'ü çıkartıyorum işin içinden. Buraya o zaman 4 sayı yazabilirim. Buraya 4 sayı yazabilirim. Buraya 4 sayı yazabilirim. 1, 2, 3 ve 5'i yazabilirim. Aynı şekilde rakamları farklı demediği için. Buranın çarpımı da 64 yapıyor. Tüm durumdan 64'ü yani 125'ten 64'ü çıkartırsam da benim cevabım 61 şeklinde gelecektir diyoruz. Evet, yine aynı mantıkla bakın 3 basamaklı sayıların kaçında en az 2 basamağındaki rakam aynıdır diyor. Ben yine bakın tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartabilirim. Rakamları farklı diyor mu? Rakamları pardon zaten diyemez. Tüm durum dediğimiz 3 basamaklı olacağı için 5, 5, 5'tir. Dolayısıyla 125 tane sayı yazabiliyorum ben 3 basamaklı. Bizden istenen en az 2 basamağındaki rakamların aynı olması. Yani en az dediği için ya 2 basamağındakiler de aynı olacak ya da 3 basamağındakiler de aynı olacak. İstenmeyen durum o zaman rakamlarının farklı olmasını istemiyor. En az ikisi aynı olsun diyorsa rakamları birbirinden farklı olmasın istiyordur. İstenmeyen durum budur. Dolayısıyla rakamlarının birbirinden farklı olduğu, buraya 5 yazarsam rakamları farklı 4, 3. Dolayısıyla 60 sayı istenmeyen durum. Tüm durumdan istenmeyen durumunu çıkartırsak geriye kalan 65 de bizim istediğimiz durum. Yani en az iki basamağı aynı olan sayılar. Bakın tekrar ediyorum, tüm durumdan rakamlarının farklı olduğu durumu çıkartırsam, tüm durumdan rakamlarının farklı olduğu durumu çıkartırsam geriye rakamlarının farklı olmadığı yani en az iki basamağının aynı olduğu durumlar gelir diyorum. Evet, 16 küçük kareden oluşan birinci şeklin her satır ve sütununda yalnız bir kare taranarak desenler elde edilecekmiş. Burada anladığımız kadarıyla şu. Her satırda ve her sütunda yalnız bir kare boyayacaksın diyor. O zaman ben şunu söylüyorum. Şurada şu 4 kareden birini boyadığımı düşünün. Mesela şunu boyamış olalım. Şurayı boyayamayacağım artık. Şurayı boyayamayacağım artık. Şurada o zaman geriye 3 yer boyamak kalıyor. Diyelim ki şurayı boyadık burada da. Artık bu ikisini boyayamayacağım. O zaman şurada iki farklı yer boyayabiliyorum. Diyelim ki şurayı boyadık. O zaman bunu boyayamıyorum. Aynı satır sütunları boyayamıyorduk. Geriye de bir ihtimalimiz kaldı diyoruz. Çarpacak olursak 24 farklı desen elde ederiz. Şöyle genel bir bakalım.
Evet. Facebook sayfasına giriş için parola oluşturulacakmış. Harf olarak A, B, C, D, E, rakam olarak da 1, 2, 3, 4 rakamlarını kullanacakmışız. Parolanın ilk 3 hanesi harflerden oluşacakmış. Son 4 hanesi de sayılardan oluşacakmış. 7 harfli bir parola, ilk 3 hanesi harflerden, son 4 hanesi rakamlardan oluşacakmış. Buna göre kaç farklı parola türetilir diye soruyor. Elimizde 5 tane harf var. Birer kez kullanılacak dediğine göre harfleri başa, buraya 5 farklı harf, buraya 4 farklı harf, buraya 3 farklı harf. Elimizde 4 sayı var. Buraya 4 farklı sayı, buraya 3 farklı sayı, buraya 2 farklı sayı, buraya 1 farklı sayı şeklinde bu ifadeleri, bu rakamları çarparsam sonucuma ulaşmış oluyorum.